Yusuf'un Dünyası kanalından herkese merhaba, günaydınlar arkadaşlar. Bugün ATV'ler için, genel olarak bütün ATV'ler için nasıl daha az benzin yakılır, nasıl benzinden tasarruf ederiz, onun videosunu çekeceğiz arkadaşlar. 6-7 tane maddemiz var. Onları not aldım. Size sırasıyla anlatacağım. Öncelikle arkadaşlar lastik seçimi. Arkadaşlar daha önceki videolarımda da bahsetmiştim. Lastiklerinizi motorunuzu nerede kullanacaksanız ona göre seçmelisiniz. Arazi, dağ, köy, bayırdaysanız bu şekilde arazi tipi lastik seçimi yapmalısınız. Eğer genel olarak asfaltta kullanıyorsanız asfalt lastiği, yol tipi lastiği seçimi yapmalısınız. Ve aynı zamanda arkadaşlar benzinden tasarruf etmeniz için lastiklerinizin üzerlerinde yazan basınç değerlerini uygulamalısınız. Kaç yazıyorsa o kadar hava basmalısınız. Örnek veriyorum. Havası az olan, düşük olan lastiklerde şu görmüş olduğunuz kısım komple asfalta temas ettiği zaman sürtünme fazla oluyor ve bunu 4 ile çarptığınız zaman 4 lastik olarak yola sürtündüğü zaman daha fazla benzin yakıyor ve çekişi düşüyor motorun. Yani 4 lastiğin havası inik, düşük olduğu zaman normal değerlerinden bu haliyle yolda daha fazla sürtünme olacak ve bu şekilde motorunuzun çekişi ve hızı düşecek. Aynı zamanda benzini daha fazla yakacaktır. Lastik seçiminizi ve basıncınızı doğru girmelisiniz ve doğru uygulamalısınız. İkinci olarak arkadaşlar bujimiz. Bujimizi arkadaşlar iyi kaliteli buji kullanmalıyız. Aynı zamanda genelde 10.000 kilometrede bir değiştirirler. Ancak siz bunu buji değişimi videomda var. Orada da söylemiştim. 7000 olur, 6000 olur, 5000 olur. Bujinize bakarsınız. Şunu sökerek kafasındaki bobinden gelen kabloyu sökerek bakarsınız durumuna göre. Zaten arkadaşlar bujinizi yeni olması, kaliteli olması motorunuzun da performansı iyi olacaktır ve ilk çalıştırmada daha kolay, daha hızlı çalışacaktır. Üçüncü olarak arkadaşlar rolant ayarı. Onun da videosunu çekmiştim nasıl olacağını. Karbüratörümüzden yapılıyor. Rolant ayarımızın arkadaşlar ne düşük ne de yüksek olması gerekiyor. Şöyle anlatayım size. Motorunuz çalıştığı zaman istop etmemesi için, yani istop etmeyecek şekilde ama çok yüksek devirde de çalışmayacak şekilde rolantınızı ayarlamanız lazım. Yüksek olduğu zaman o da benzinden fazla yakacaktır.
Bir de arkadaşlar dördüncü maddemiz devir. Motorumuzu devirli kullanmalıyız arkadaşlar. Yani çok yüksek gazla gittiğiniz zaman da, dip gazla, son gazla gittiğiniz zaman da motorunuz yakacaktır. Özellikle ara gazlarda veya motorunuzu ilk çalıştırdığınızda çok gaz vermenizde bunu size kesinlikle önermiyorum. Motorunuza da zarar verecektir. Motorunuzu ilk çalıştırdığınız zaman rölanti ayarında kendi halinde 2-3 dakika çalışıp eğer vaktiniz varsa, yani acil bir durum yoksa o şekilde çalıştırıp motorunuzu ısıtıp o şekilde yola çıkmanız hem size hem motorunuza daha faydalı olacaktır. Bir de arkadaşlar rampa kullanımı var. Burada pek bir yapacak bir şey yok. Rampada haliyle daha fazla benzin yakacaktır. Yani düz yolda yaktığı benzinle rampada yaktığı benzin bir olmayabilir. Bir diğer maddemiz arkadaşlar, motorumuzda gereksiz eşya taşımayın. Taşıdığınız zaman o da benzin sarfiyatı yapacaktır size. Gereksiz, size lazım olmayan eşyalarınızı taşımayın yanınızda. Bir de arkadaşlar genel bakım. Motorunuzu genel bakımını yapmak zorundasınız. Yani yağ değişimi, bujidir, örneğin benzin filtresidir, yağ filtresidir. Bu tür bakımlarını zamanında genel olarak yapmak zorundasınız. Bir de arkadaşlar şöyle bir düşüncem var. Şöyle bir şey düşündüm. Siz nasıl düşünürsünüz bilmiyorum. Siz söyleyin biz çekelim. Konu başlıklı bir konumuz var. Arkadaşlar benden çekmemi istediğiniz video konusu varsa siz yorumlardan bana ulaşın. Ben o şekilde de video çekmeye çalışacağım. Hangi videoya, hangi konuya daha çok yorum gelirse onu çekeceğim. Diğer konularda olursa vaktim yettiğince, zamanım oldukça onları da çekmeye çalışacağım. Bu şekilde bu video ile ilgili yorumlarınız olursa bekliyorum arkadaşlar. Sorabilirsiniz. Yanıtları elimden geldiğince. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar.